Evet gençler, e, şimdi ikinci kazanımdayız. Polinomun derecesi, baş katsayısı, sabit terimi e, ve katsayılar toplamı. Şimdi e, polinomun derecesi nedir? Hemen ilk başta ondan bir bahsedelim. Şimdi e, gençler, polinomun derecesi e, dediğimiz mevzu değişkenin en büyük üssü. Yani değişken x değil miydi? Bu e, x'in en büyük üssüne biz o polinomun derecesi diyoruz. Hemen e, notumuzu alalım. X'in dedim ki en büyük üssü. Bu e, ne demektir? E, bu polinomun derecesi. Hemen akabinde baş katsayı, bu x'in en büyük üssünü aldık ya. Evet, dedim ki e, bir polinomda en yüksek dereceli terimin katsayısı. Doğru mu? Yani e, burada baş katsayı ifadesi, şimdi polinom içerisinde bir dünya katsayı var. Ama bize e, baş katsayının ne olduğunu soruyorsa hemen diyorum ki e, en büyük dereceli terimin katsayısıdır dedim. Hemen notumuzu aldım. Dedim ki en büyük dereceli terimin katsayısı. Doğru. Bunu da bir yazalım. Terimin katsayısı. Hemen üçüncü ifade dedik ki sabit terim. E, sabit terim nedir gençler? X'li olmayan terim. Yani yanında değişken barındırmayan terim sabit terimdir. Yani hatta şöyle yazabiliriz. Dedim ki değişkeni olmayan terim diye söyleriz. Yani x'li olmayan terim olduğunu söyledik. Katsayılar e, toplamı dediğimiz e, mevzu ise nedir gençler? Şimdi bunların hepsinin katsayıları var. Şimdi e, şu sabit terim ve katsayılar toplamı ile ilgili e, bir mevzu vardı, hatırlayalım onu. Sabit terim P sıfır demekti. Katsayılar toplamı P bir demekti. Yani bu ifade ne diyorduk? Bu ifadeye sabit terim. P bir ifadesine ise katsayılar toplamı diyorduk. Neden? Çünkü e, sabit terim dediğimiz mevzu değişkeni olmayan terim olduğu için biz o değişkenlerin yerine sıfır yazdığımızda bütün değişkenleri göndeririz. Sadece değişkeni olmayan sabit terim kalır. Katsayılar toplamında ise gençler x gördüğümüz yere bir yazdığımızda değerler hep bir olacağı için önündeki katsayılar direkt e, toplamları halinde e, bize verecektir. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi hemen birinci sorumuza bakalım. Diyor ki Px polinomunun derecesi dörttür. X'in en büyük üssü neymiş? dörtmüş. Yani birinci ifademin doğru olduğunu hemen söyleyebiliriz. Çünkü derece için ne demiştik? E, x'in en büyük üssü demiştik. Px polinomunun baş katsayısı bu x'in en büyük üssünün olduğu e, ifadenin katsayısı beş olduğu için evet Px polinomunun baş katsayısının beş olduğunu söyledik. Px polinomunun beş tane terimi vardır. Evet, bir, iki, üç, dört ve beş tane terimi mevcuttur.
Px polinomunun sabit terimi evet birdir. Aynı zamanda ne söylemiştik sabit terim için? X gördüğümüz yerlere sıfır yazdığımızda hepsi gidecek. Bir tek bir kalacak. E bu ifadenin de ben doğru olduğunu söyleyebilirim. Diyor ki Px polinomunun terimlerinden biri iki x küptür. Hayır, önündeki işareti de almak zorundasın. Yani bu iki x küp değil, eksi iki x küp. Bu polinomun terimlerinden bir tanesidir. O yüzden beşinci ifademin yanlış olduğunu söylüyorum. Kaç tanesi doğruymuş? dört tanesi. Yani birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi ikinci soru hakkında bir konuşalım istiyorsanız. Bize Px polinomunu vermemiş farkındaysanız. Neyi vermiş? Px kare e, polinomunu vermiş. Şimdi Px kare polinomunda e, biz örneğin x'li bir terim olsa x gördüğümüz yere x kare yazdığımızda sonuç x kare olur. X kareli bir terim olsa karesini alacağım için dört olur. X küplü olsa karesini alacağım için altı olur. Yani bana şunu anlatıyor. Eğer bir polinomda x kare polinomunu e, söylemek istiyorsak kesinlikle x'in üzerindeki ifadeler ne olursa olsun n gibi bir ifade olduğunda ben x'in yerine x kare ifadesi yazdığımda üssü ne olacak gençler? X üzeri iki n olacak mı? Yani x'in üzerindeki ifade kesin çift bir sayı olacak mı? O yüzden tek bir sayıyı kabul etmiyoruz. İmkansız. Buradaki tek bir sayı, e, bu da imkansız. Sadece x kare olabilir ve sabit terim olabilir. Çünkü buradaki x'in üzerindeki iki ifadesi de bunun yanında bulunan x üzeri sıfır ifadesi de çift bir sayı olduğu için kabul edebiliyoruz. Doğru. Şimdi bu ifadeye göre hemen dedim ki a eksi dört ifadesi sıfır, a buradan dört yaptı. B eksi iki ifadesinin de sıfır olduğunu söylediğimde e, b ifadesi buradan ne yapacak? iki yapacaktır. A artı B'yi soruyor. E, iki, dört daha cevap ne yaptı gençler? altı yaptı diyoruz. İkinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi hemen üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki yanda dik kenar uzunlukları verilen A B C üçgeninin alanı P X polinomuyla ifade ediliyormuş. Şimdi yani biz bu üçgenin bir alanını bulacağız. E nasıl bulacağız gençler? E, iki tane dik kenarın çarpımının yarısıyla bulacağız. Peki hemen e, başlayalım. Dedim ki bu ifade x artı üç çarpı hemen bu ifade iki x kare artı beş çarptık e, bölü iki ifadesini söyledik. E şimdi ilk önce yukarısını bir halledelim istiyorsanız. Dedim ki iki x küp bu ifadeyi çarptım. Artı beş x artı üç kere iki altı x kare artı on beş bölü iki ifadesi olarak yazdım. Daha düzenli bir hale getireyim. Yani hepsini ikiye böle böle iki x küpü ikiye böldüm x küp. Sonra x kareli terimi yazayım. Burada altı e, x kare bölü ikiden ne olacak? üç x kare. E, x'i terim beş bölü iki. E, beş bölü iki x artı bir de sabit terimin olduğu on beş bölü iki ifadesini yazdığımda Evet, benim polinomun gerçek hali tam olarak bu. Çıktı. Şimdi bana ne sorarsan sor. Ne sormuş? Baş katsayısı birdir. Evet, x küpün katsayısı baş katsayıydı. birdir. Doğru. Polinomun sabit terimi, evet, x'te olmayan terim on beş bölü iki. Doğru. Polinomun derecesi üçtür. Evet, üzerinde üç olduğu için üçüncü ifadem de doğrudur. Yani e, üçüncü sorumuzun cevabı ne yaptı gençler? E seçeneği yaptı. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki katsayıları sıfırdan farklı. Üçüncü dereceden bir px polinomu. Yani şimdi öyle bir polinom yazacağım ki katsayılar sıfırdan farklı olacak. Ax küp bx kare artı cx artı d. Yani kesinlikle e, bir kere dört tane terim olacak. Değil mi? Çünkü sıfırdan farklı olduğunda hepsi var olmak zorunda. E, şimdi ikinci madde diyor ki sabit terim yirmi. Hemen şu d'nin yerine ben neyi yazacağım? yirmiyi yazdım. Sabit terim yirmiymiş. Devam edelim. Diyor ki px polinomunun sabit terim dışındaki her bir terimin katsayısı o terimin derecesine. Şimdi bu terimin derecesi üç olduğuna göre demek ki bunun katsayısı üçmüş. Bu terimin derecesi iki olduğuna göre demek ki katsayısı ikiymiş. Bu terimin derecesi bir olduğuna göre demek ki katsayısı birmiş dedim. E, bu ifadeye göre benim polinom tam olarak bu hale geldi. Şimdi bu ifade içerisinde bana diyor ki P iki değeri nedir? Hemen x gördüğümüz yere ikiyi bir yazalım. ikinin küpü sekiz kere üç yirmi dört. ikinin karesi dört kere iki sekiz artı iki artı yirmi. E bu ifadeye göre P ikinin değeri ne yapacaktır gençler? elli dört yapacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, bu kazanımı da burada bitirmiş olduk.